Efendim tekrardan merhabalar. Bugün yine kanalımızdayız.
Merhabalar.
Ee, yine Elmas Bayraktar'la birlikteyiz. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk üzerinde prim yapmaya çalışan, tırnak içinde e, şarlatan olarak adlandırmayayım ama e, bazı fırsatçılarla ilgili biraz konuşmak istiyoruz. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk e, bu şekilde çirkin primle e, prim yapılacak bir lider değildi. Ne yazık ki günümüzde sosyal medya üzerinde Atatürk'e benzerliğiyle ün yapmış bazı insanların vatandaş e, nezdinde e, kendine çıkarım sağlamak, para kazanmak üzerine bir takım hoş olmayan davranışlarda bulunmuştur. Bununla ilgili de bugün biraz e, konuşalım istedik. Evet Elmas'cığım, e, sen ne düşünüyorsun benim söylediklerimle ilgili? Çok e, üzücü bir durum.
Çok doğru.
Bir de on Kasım'da yapıldı bu.
Aynen.
Bilmiyorum takip ettin mi?
E, sosyal medyada gördüm ama e, ben de senin gibi yani çok e, üzülerek gördüm.
Evet.
E, çok yani para kazanmak bu kadar kolay olmamalı bir. İkincisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi değerlerimizi de buna alet etmemeliyiz diye düşünüyorum. Yani insanların değerleri üzerlerinden e, bu tip yaklaşımları çok sakıncalı buluyorum ben.
Hı hı.
Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün görüntüsünden ziyade söylemek istedikleri şey daha böyle arkada kalıyor. Yani onun ifade ettiği şeyler bir kenara bırakılmış ve onun silüetiyle ilgileniyoruz.
Kesinlikle. Evet. Evet, evet, evet.
Yani ben çok...
Onun dahili ve vatan savunması değil de görüntüsünden, üzerinde insanlar para kazanıyor.
Aynen.
Peki,
Ve bu e, maddi manevi çok büyük e, yanlış.
kesinlikle.
Yani böyle, böyle bu kadar kolay bir şey olabilir mi?
Peki vatandaşlar neden böyle bir e, buna riayet edip de para veriyorlar? Bunlarla ilgili ne düşünüyorsun? Niye böyle bir girişim içerisindeler? Yani
Anlayabilmiş değilim. Neye hizmet ettiklerini onlar da biliyorlar mı? Bugün yani şurada işte atıyorum hasta bir çocuk var desen, ihtiyaç sahibi biri var desen kimse elini cebine sokmaz. Ya Allah versin der ya devletin kapısına gönderir.
evet, evet, vallahi. Evet, evet.
Ee, bir toplumsal dayanışma içerisinde olmaz ama ne hikmet hüda bundan nasıl bir nema, artık siyasi bir nema mı bilemeyeceğim. Yani nasıl bir nema e, sağlıyor onu da anlayabilmiş değilim. Hakikaten e, yani bence buna
Vallahi şok oldum. Ben de şaşırdım kaldım. Yani on Kasım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde sabahın o saat dokuzu beş geçe sosyal medyayı açıp oradan vatandaşlardan para kazanma düşüncesi ya.
aynen, derdine düşüyorlar.
Ve bunun bir yaptırımı da olmalı. Yani şimdi biz Atatürk'e hakaret edenler e, yaka paça tutuklanıyor, içeri atılıyor, atılıyor, gözaltına alınıyor ise e, bunun da bir yaptırımı olması gerekmiyor mu sence? Bu bir e, sahtekarlığa girmiyor mu?
Ya haksız kazanç.
Evet.
Haksız kazanç. Ya vergiye tabi değil. Yüksek ihtimalle değildir diye düşünüyorum. Bilmiyorum prosedürlerini ama sanmıyorum.
Ben de bilmiyorum ama sanmıyorum. Ben de sanmıyorum.
Yani kontrole tabi değil. E oldu o zaman ben de Marilyn Monroe kılığına mı girsem ne yapsam yani?
Girelim.
Tövbe estağfurullah ya.
Bize de gönderirler mi para acaba Elmas?
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
<coughs> Vallahi hayatım boyunca o kadar kolay para kazanmak olmadı.
Ay işin komik.
Yani biliyorsun bir de şu sosyal medya fenomenlerini, fenomen fenomen her neyse fenomenlerini anlayabilmiş değilim.
İşin ironisi ama. Ay, ay, evet, evet, oraya, oraya gelecektik, iyi oldu oraya. Evet.
Yani neyin fenomenisiniz? Ben, eee, görgüsüzlüğün, usulsüzlüğün fenomenisiniz.
Görgüsüzlüğün. Görgüsüzlük. Gram vergi vermeden e, kara para aklamanın veya e, farklı şekilde zengin olma yolunu bulmuş ve bir sürü var. Yani MASAK'ın da e, çok değerli gazeteciler de var bu konuyu araştıran. MASAK da diğer bu işte e, sosyal medyada çok fazla Dilan Polat tarzı e, işler yapanların peşinde olduğunu ve yakında da onların patlayacağı söyleniyor.
A, inşallah.
Ben de şaşırıyorum.
İnşallah, inşallah.
Hatta diyordum ki ya bu güzellik merkezleri sürekli açılıyor, açılıyor. Ne oluyor kardeşim diyordum, nasıl açılıyor? Ve e, anlatım tarzları birbiriyle, birbirleriyle aynı. Sistematik aynı. E, görgüsüzlük desen tavan yapmış durumda külçe altınların orada burada gösterilmesi. Yani böyle bir abuk sabuk sosyal medya fenomen, kendini fenomen olarak adlandır, adlandıran kişiler yirmi altı yaşında jeti, uçağı ve otuza yakın iş yeri sahibi bir insan nasıl olabiliyor ben anlayamadım.
A, alt altmış sekiz civarı.
Ama devletin bu konuda bu konuların üzerine gitmesini ben de arzu ediyorum. Çünkü haksız kazanç ve devletten vergi kaçırılıyor.
Valla sosyal medyanın tek bir iyiliği olmuş.
Evet. Nedir o?
Eee, sosyal medyada gözüne baka baka vatandaşa nasıl usulsüz para kazandıklarını.
Teşekkür etmek lazım.
Aynen teşekkür etmek lazım. Evet, sosyal medyaya gerçekten, eee, teşekkür etmek gerekiyor ama şunu da yadırgıyorum.
Vallahi öyle. Hakikaten.
Ben Dilan Polat'ın fenomenlerinin o Dilan Polat'ta ne bulduğunu da anlayabilmiş değilim.
Söyle. Çok enteresan.
Ha, sen anlayabiliyor musun?
Yok, ben hiç anlayamıyorum.
Yani saçlarında bugidilerle paralar, işte havuz başlarında kokteyller.
Yok. Yok.
Yani insanlar şunu mu acaba kendilerinin ulaşamadığı, erişemediği ya da yaşamak istedikleri hayatı orada görüp de ona mı özeniyorlar?
Muhtemelen. Evet, muhtemelen.
Yani özene özene bizim toplumumuzun insanları, yani yedi milyon abonesi varmış. Yani bu yedi milyon abone, ben bilemiyorum, Türkiye'de zaten seksen bir milyon nüfusuz.
Çok ciddi bir rakam. Peki bu yedi milyonluk abonesi olan ya arkadaşın şu anda Silivri'de. Yani ona benzemek isteyenlerin onu mu anlatmaya çalışıyorsun? yedi milyon insan bunları örnek alıyorsa, yedi milyon takipçisi varsa yani nasıl bir tutulmadır bu ya?
O yedi milyon, eee, yedi milyon abonenin bir çoğu bence, eee, paralı abonedir. Yani o satın alma abonedir açıkçası. yedi milyon abone.
Hmm.
Yani mantığını alabiliyor musun? Yani Türkiye'nin seksen bir milyon vatandaşın k-, ortalama kaçta kaçı, yani hemen hemen onda ikisi gibi bir şey, eee, şey olmuş, abone olmuş.
Yok, almıyor, almıyor. Almıyor. Hakikaten. Abone olmuş.
Ben abone değilim açıkçası. Olmam da yani.
Şimdi oradan ya, haklı olduğun noktalar var tabii ki, doğru söylüyorsun. Olabilir. Satın da almış olabilir ama bir de son dönemlerde gerçekten Yani, e, biliyorsunuz çok, e, zengin insanlar, yani varlıklı, kültürlü insanların çok fazla böyle öne çıkma pek meziyetleri çok yoktur.
Evet.
Çok da etrafımızda da vardır. Görgülü insanlardır.
Görgülüleri, yani.
Kendi zenginliklerini dışa ifşa etmezler. Çünkü zamanında görmüşlerdir. Bu kültürü almışlardır. Bir edep, bir yatırımlarını da ona göre yaparlar. Yani bir, e, X bahsettiğimiz kişi gibi orada burada, e, yani fütursuz şekilde de görgüsüzlüklerini ilan etmezlerdi. Ve hala var öyle çok saygın, zengin insanlarımız var.
Evet.
Fakat son zamanlarda vallahi ben de şaşırıyordum. Yani çıkıp çıkıp böyle a-, absürt absürt giyimlerle, e, efendim tepesine bir dolarların te-, saçın tepesi <laughs> takılıp altın varaklı şey kahve, <coughs> altın tozuyla kahve içme ve buna benzer, bunun gibi bir sürü versiyonlar türedi.
Aynen. <clears throat>
Ben anlayamıyordum yani bu, bu, bu nasıl bir, bu şu, şuna getireceğim. O elit, o kültür, o görgülü kesimin ötesinde görgüsüzlük, cehalet, cahillikle bütünleşmiş, kültürsüzlükle bütünleşmiş bir cenah türedi. Bir cenah var.
Aynen.
Kabul et ya da etme. Bir var, bir şeyler var. Fenomenim diyor, oyum diyor, buyum diyor. E, ve normal bir yurttaşın akla, akla hayale gelmeyecek bir yaşam tarzına kavuşup ve bunu da sürekli pompalıyor ve kendilerini de eşi-, deşifre ettiler. Yani bunları yaparken aslında bu insanlar o cehalet ve görgüsüzlükleriyle Masak'a dediler ki gel beni al.
Maalesef. Ah.
Allah razı olsun.
Aynen vallahi. O yüzden sosyal medya bu alanda, eee, iyi bir iş yaptı.
Görgüsüzlükten içeri tıkıldılar.
Evet, kesinlikle. Yani ben toplum adına üzülüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü şimdi bir şey mesela bir, eee, eee, biliyorsun, ııı, YouTube'da, eee, sosyal medyada içerikler, eee, çok fazla içerikler var ama bu içerikler sana ne katıyor?
Kesinlikle. Hı hı. Var, var. Evet.
Hangi bilgiyi katıyor?
Hı hı.
S eee, sana oturduğun yerde, eee, işte, atıyorum çalışırken seyredersin, ne bileyim, işte, yemek yaparken, dolma sararken seyredersin vesaire.
Hı hı.
Seyrettiğin programlardan ne alıyorsun? N ne gibi bir kazanım alıyorsun? Yani ben bir Cem Yılmaz'ın fenomenini anlayabilirim.
Evet.
E, tamam. O hakikaten mizah yönü gelişir.
Mizah yönü gelişmesi için. Evet, kendine bir şeyler buluyor.
Ne bileyim, eee, buna benzer birçok örnekler de verebilirim. Yani mesela, eee, çok değerli insanların içerikleri var.
Hı hı.
Onları onlar aracılığıyla, ııı, bilgiye çok daha kolay ulaşabiliyorsun. İşte, belgeli konuşurlar, mantıklı konuşurlar ya da sen analiz edersin nedir, ne doğrudur, ne değildir.
Seni bilgilendirirler aslında. Evet.
Evet, vesaire vesaire.
Evet.
Ama Dilan Polat ve onun eşdeğerlerinin bu kadar çok takip edilmesi, eee, a aklın mantığın alabileceği bir şey değil yani ben anlayamıyorum.
Evet. Bir akım var. Evet, bir akım var.
Yani toplum mu bu kadar, eee, Onlarla beraber görgüsüzleşti.
Evet, evet.
E, toplum mu bu kadar? Yani anlay- anlayamıyorum.
Yok hayır, o bir, bir kısım, bir kısım, büyük bir kısım.
Ha, anlay yani.
Yani hepsi için söyleyemez. Yani dediğim gibi bu yeni akım türleri, yani bunlarla birlikte yani sosyal görünürlükleri çok fazla arttığından dolayı kafayı sıyırmış durumdalar ve o görgüsüzlüklerden ne yaptığını şaşırdıkları için de kendileri yakalattılar. Ama herkes aynı, aynı değil.
Şimdi Hatice'cim hepimiz içerik üretiyoruz.
Elmas. Ben şimdi samimi, sana samimiyetimi söylüyorum. Ne Dilan Polat, ne de onun türevlerini, ya da o, o, o tür görgüsüzlük yapan hiç kimseyi ben ne takibi alırım ne de görürüm. Hiç izlemem bile.
Aynen.
Çünkü o kültür ya da o, e, şey, aydın sahip bir, e, kişiliğe sahip değilim. Beni o ilgilendirmiyor. Yani öyle kültürsüz insanları takip etme gibi bir, e, potansiyelim yok açıkçası. Ama bu diğer, e, vatandaşlar olmadığı anlamını göstermiyor. Evet, seni dinliyoruz.
Yani şimdi e, Atatürk'ün üzerinden para kazanmalar, sosyal medya, yani bu Dilan Polat bu sosyal medya üzerinden de para kazanmıştır.
Aynen öyle ya. Aynen öyle. Tabii, tabii. Farklı ürünler falan satmış matmış tabii.
<coughs> Bir, iç, içeriklerini aldığı reklamlarla da para kazanmıştır.
Her iki taraftan. Tabii, tabii, tabii.
Yani e, şimdi ben
Çok büyük kulüplerin sponsor olarak kulüplere sponsorluk yapmış karı koca. Hatta hemen geri çektiler. İsim vermeyeyim şimdi. Burada bilinen bir, e, büyük bir futbol camiasının sponsorluğu yani almış.
Aynen.
İ B B'yi de almış. İ B B'deki, İ B B'nin de sponsorluğunu yapmış. Ba-, İ B B'nin bazı, e, reklam panolarında da, otobüslerde de vardı ya.
Paraya bak paraya, paraya bak paraya.
Sonra bu sosyal medyadan sonra bu Masak'ın, e, tekerine takıldığı için yani, e, İçişleri Bakanımız, e, ilgili kur-, kuruluşlar takiplerini yaptıktan sonra, e, baskından sonra gözaltına alınmadan önceki süreçleri zaten onların panolarından, reklamlarından, yani kamuoya duyulduğu zaman hepsi re-, şeyini geri çekti. Aldılar.
Hmm.
Onların sponsorlukları iptal ettiler ama iş işten geçti tabii ki.
Yani, yani e, şimdi <coughs> yani ya emekli yedi bin beş yüz lira alıyor garibim.
Kısa yoldan para kazanmanın, e, maalesef vallahi öyle ya.
Yani neyse bu beş bin lira e, <laughs> yüzüncü yıl <laughs> geldi.
<laughs> İyi geldi. Yüzü <laughs> iyi geldi. Olsun.
Geldi.
Olsun.
Ee, yine Allah devletimizden e, razı olsun. Ya inşallah düzeltecekler bunları. Umut ediyoruz, düzeltmeleri gerekiyordu zaten.
Evet, inşallah düzeltirler.
Ya kiralarını bile karşılamıyor bu aldıkları maaş.
Yine aynı konuya geldik Elmas. Hep gidiyorsun geliyorsun emekli maaşı diyorsun ya.
Yani tamam. Yani emekli arkadaşlar diyor ki ne olur bizi de <laughs> arada iki konuş.
Ama alıyorsun.
Şimdi ama bu, buna bakıp da bunların haksız kazançlarını zaten bir kara para aklamışlar.
<laughs> Kesinlikle zaten.
Ya bir usulsüzlük yapın.
Evet.
Kaç tane usulsüzlük var? Bir kara para aklıyorsun. Ee, yani evet, sosyal medyada başka usulsüzlükler yapıyorsun.
Komple usulsüzlük var. Tabii, tabii, tabii.
Yani toplumun ta- değerlerini tahrip ediyorsun yani her şeyden evvel ya.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dinamit koyuyorsun ya.
Evet.
Şimdi gençlerimiz ne yapacak? Aa, Dilan Polat yirmi altı yaşında güzellik merkezi açtı.
Özentiyi çok yaygınlaştırdı işte yeni jenerasyon.
Ben de güzellik merkezi açayım.
Doğru, doğru.
E, e o aynı şeyi göremeyecek. Sükût hayale uğrayacak ya.
Şimdi aslında tam da güzel konuya parmak bastın. Şimdi bu, e, arkadaşların, yeni jenerasyon demeyeyim, bu takiplerini yapan arkadaşların, vatandaşların E, onlar da kamçıladı yeni güzellik merkezleri açma falan.
Evet.
Kafalarında da bu vardır ama çok e, üzücü bir durumda, üzücü bir haber vermek istiyorum. İçişleri Bakanlığı ya da e, güzellik merkezleriyle ilgili çok sıkı, gerçekten bu işi yapmak isteyen düzgün insanları da sıkıntıya sokacak şekilde bir denetim mekanizması getiriyor. E, böyle hepsini eleyecekler. Anlatabildim mi?
A- anlıyorum.
Onun için her önüne gelen de e, bu e, Dilan Polat gibi, onun türevleri gibi önüne gelen güzellik merkezi açamayacak çünkü düğmeye bastılar. Ama burada bu sektörde çok fazla kan kaybedecek. Anlatabildim mi? Farklı usuller, yanlış usuller, orada doktor bulundurulmasına başlayan birçok yanlış usuller ve daha basına yansımayan başka şey, başka insanların da e, yani diğer vatandaşların da uygulamalardan problem yaşadıkları varmış varmış ama bu çıkmıyor.
Aynen. Ama uygulamalarda usulsüzlük varsa yani, eee
Çünkü kadın, yani bu aile çok fazla öne geçtiği için artık bu vatandaşların şeyi şikayete bağlı kaldı. Sonradan gelişecektir muhtemelen ama iyi iş yapmış, iyi iş yapmaya çalışan, emeğini para kazanmaya çalışan güzellik merkezleri gerçekten sıkıntıya girebilir. Çünkü sektör daralabilir bu anlamda diye düşünüyorum.
Ama, ııı, hani, eee, bazen olması gerekiyor ya.
Hani şöyle kurun yanında yaş da yanacak.
Ama eğer bir yanlış yapmıyorsa, mesela senin söylediğin gibi, eee, doktor bulundurması gerekiyor ve kendisinin yetkisi olmadan o işi yapıyorsa, eee, usulsüzlüktür.
Elmas. Ha yapmıyorsun değil mi? Hı hı. Tabii tabii kendi yetkisi olmadan botoks motoks bir sürü şeyler yapılmış Elmas ya.
Ama Ya, evet.
Lan olur mu ya? Sağlıkla da oynuyorsun. Devletten vergi kaçırıyorsun. Vatandaşa dolandırıyorsun. Kara para aklıyorsun. Yani bu hepimizin cebinden çıkıyor.
Bir de bir de bunları kötü malzemeyle yapıp sağlığa gerçekten zarar veren, eee, den de var.
Kötü. Tabii. Tabii. Kim bilir kaç kişi sakat kaldı ki bir haberimiz var mı bilmiyoruz.
Eee, kesinlikle yok. Dile de getirilmiyordur.
Bilmiyoruz. Getirilmiyor çünkü mahkemeler aracıyla belki e, uğraşıyor vatandaş, uğraşıyordur yani.
Ama ama ben yine de, eee, yani sosyal medyanın çok yararlı olduğunu, içerik üretmenin çok kolay Bak mesela biz de içerik üretiyoruz.
Yararlı. Yararlı. Evet. Evet. Evet.
Eee, ama bunu, işte, hakikaten, eee, topluma eğer bir şey katabileceksen, yani orada, eee, doğru bir şey söyleyebile söylüyorsan, eee, bunun bir ederi var, bir değeri vardır.
Şimdi Elmas'cığım Allah'ını seviyorsan şimdi ben buradan şimdi ben buradan TikTok'u
Ama Ya, TikTok'a iki göbek sallayıp, yani çıkıyor, tövbe estağfurullah.
çok ama talep var.
Yani ama çok da görüntüleniyor.
Hayatım arz talep. Arz talep. Burada yararlı bir iki bir şey konuşuyorsun. İzlenme yok. Ama affedersin. Yani ben şimdi çok şaşırıyorum e, bir vatandaş olarak. Ya, TikTok'u açıp da bana tüküren bir vatandaş ya da kişiyi niye takip edeyim ya?
<chuckles>
Ya akıldan zorunuz mu var sizin ya?
Ya da çok affedersin, geçmiş orada, eee, gö göbek atıyor.
Ha? Enerji diye bağırıyor kadın oradan ya. İğrenç ötesi ya.
<chuckles> Yani, değil mi? Evet.
Ki Türkçeyi katlediyorsun.
A, şimdi onu düşünüyordum.
Ha? Enerji neydi ayol? Ay bir de ben, <laughs> ben takip etmediğim için bunlardan haberim yok. Benim yeğenim var. Şimdi o, ta, o yani bunlar da biz benden daha fazla farkındalığı olan, hani sosyal medya daha iyi kullanıyor. Şimdi biz kullanamıyoruz çok fazla. Aa, o dedi ki ama biz aynı senin gibi yedi sekiz bin yedi sekiz milyon onun şeyi var dedi, fanları var. Aa, ay bunun fanları mı varmış dedim. Var teyze dedi. Çocuk bana söylüyor.
Yani çok, e, irdelenmesi gereken, sosyal medyada irdelenmesi gereken bir aslında mekanizma.
Kalitenin Liyakatın ve kalitenin olmadığı her şey zararlıdır.
Kesinlikle.
Yani bunun, ııı, içeriği de zararlıdır.
Kesinlikle.
İşte, atıyorum TikTok'u da zararlıdır. Yani bilemiyorum, yani gençlerimizi de ergenlerimizi de moda oluyor.
Yok sadece şimdi güzellik merkezindeki fenomenlere söylemeyeyim.
Ay, kesinlikle.
Ünlü, ünlüler de tükürüyor TikTok'larda.
Ay, evet.
Küfrediyorlar. Ve buna bir yaptırım da yok. Ünlü olman senin orada bir saygısızlık, saygısız yapmana, e, anlam vermez. Saygısızlık yapma hakkına sahip olamazsın yani.
<clears throat> Bu dezenformasyon yasasını
Ay çok çirkin. Bunlara yaramıyor. E, alabildiğine serbest. Hangi birini yakalasınlar Elmas?
Hımm.
Hangisini yakalayacaklar?
Ama ben dezenformasyon yasasının, eee, sosyal medyayla ilgili diye biliyordum.
<laughs> Yok, genelde yok. Aslında o açıdan çıkartıldı ama vallahi şeyini, zararlarını gazeteciler çekiyor arkadaşlar.
Öyle mi?
Onlar çekiyorlar.
Hıı.
Yani fatura onlara kesiliyor.
Ben, aaa, tam farklı düşünüyordum ama.
Yok.
Yani bence de eğer siz
Dezenformasyon yasası gerçekten uygulanmaya, gerçek anlamda uygulanmaya konulmuş olsa tabii ki ben de destek veririm. E, e, ilk önce böyle bu abuk subuk, e, tabii ki bu sefer şey de var, ö, ö, yani özel hayatta var. Şimdi insanlar gidip bu mecraları kullanma yetkisine sahipler. Çünkü çoğu da bunlar yab- yabancı menşeli ama yine de denetim mekanizması Türkiye istese bu denetim mekanizmasını gerçekleştirir.
Aynen.
Yani affedersin, Türk halkına e, tüküren, Türk halkının değerleriyle oynayan ya da kafasında bir şey geçirip de oradan buradan abuk subuk bağıran, kıçını başını açıp gösteren, yani bildiğin e, demi hani şey yapmak istemiyorum, ağzıma kötü söz gelmesin.
Aynen.
Hani affedersin, eskortluk yapabilecek şekilde gösteri yapan insanların yani hiç mi müdahale edilmemesi gerekiyor?
Evet.
Gençler yetişiyor. Çocuklar, bak muhafazakar bir insan değilim ben. Ben muhafazakar insan, ben, ben cumhuriyetçi bir insanım, laik bir insanım. Ancak çocuklar çok örnek alıyorlar Elmas. on iki on üç yaşında çocuk, on iki on üç yaşında reşit olmamış çocuk almış TikTok açmış ya.
Aynen, evet.
TikTok açmış, oradan canlı yayınlar.
Doğru.
Ya bu olmaması gerekiyor. Hani nerede peki özel koruma?
Doğru, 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 doğru. Çok doğru.
Niye bunlara bir yanma, nerede bu dezenformasyon yasası uygulama konusu?
Hımm.
Bunlarla işlem yapılsın. Vallahi işlem işlem yapılmıyor. Bunlar da alabildiğince bunu futur futur sergiliyorlar. Ama bunun talepleri de var. Sen burada sabaha kadar bir taraflarını yırt, anlat, düzgün bilgiler vermeye çalış. Vallahi seni kimse izlemiyor. Bir TikTok mu açsak acaba? <laughs>
Yok, TikTok'a karşıyım ben. Yani TikTok TikTok bana bir anlam içermiyor.
Ne var kız, TikTok açalım.
Yani TikTok bilemedim.
Aa, YouTube biraz geride kaldı. TikTok açalım biraz.
<coughs> Öyle mi diyorsun?
TikTok'a biraz, evet. Biraz TikTok'ta hareketlenelim, olmaz mı?
Ama ne vereceğiz biz TikTok'ta topluma?
Buluruz bir şeyler. <laughs>
Diyorsun. E, yapalım, yapacak bir şey yok. Yani TikTok'a
Ay biraz oraya, ay biraz o, o- oraya biraz el atmamız lazım.
TikTok'a ha?
Tabii.
Hımm.
Ama Instagram da çok etkili. Instagram'da çok fazla bu tarz şeyler yok.
Ama ben Instagram'ı daha kalite buluyorum ya.
Instagram'ın evet. Yani içerikler olarak e, Evet, biraz daha kalite, biraz daha, biraz daha.
Yani kalite.
TikTok'u ben bilmiyorum, kullanmıyorum da. Kullanmayı da hani düşünmüyorum, biz espri yapıyorum.
Tabii, tabii. Hı hı.
Ama TikTok TikTok TikTok'u da, eee, mesela hani siyasetçiler falan kullan onun da çok yaygınlığı ve, eee, mecra hani yüksek bir mecra aslında ama şuna gelmiyoruz mu aslında? Neyi hangi amaçla kullanırsan oraya dönüşür.
Doğru dö doğru, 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 doğru söylüyorsun.
Yani kullanım amacı önemli bence.
Aynen.
Hani TikTok'ta olabilir. Sen doğru bir içerik veriyorsan orada da izlenme, eee, sayına ulaşabilirsin. Eğer izlenmek istiyorsan, tanınırlık istiyorsan bunun çeşitli yolları var. Şimdi bu arkadaşları kim tanırdı? Yani sosyal medyada tanındılar ve belki de yıllarca bu işi yapıyorlardı. Sosyal medyada canlı yayınlarla ön plana çıkma fırsatı yakaladıkları için yakalandılar. Misal, eee, sana, eee, verdiğin içeriklerle ilgili iyi de olabilirsin, kötü de olabilirsin, ve vezir de olabilirsin, rezil rezil de ola a öyle bir, eee, dünya yaşıyoruz.
Aynen. Doğru söylüyorsun. Rezil de olabilirsin. Şimdi s şimdi düşündüm de, şimdi, işte, eee, devlet, eee, "Kardeşim sen burada ne yapıyorsun?
Dünyanın içindeyiz. Evet.
Geçtin TikTok'un karşısında göbek atıyorsun, sana müdahale edeyim." dese, "Vay!
Özel hayata giriyor, kıyamet kopar.
<chuckles> Aynen, şeriat geliyor."
Tabii.
derler.
Tabii. Bak şimdi buna da karıştı diyorlar.
Ama yani topluma gerçekten zararlı. Hani o çocuğun aklı nerelere gidiyor?
Ay vallahi Elmas.
Yani orada, aaa, bu bu kadar He
Elmas'ım bazen önüme düşüyor yani. Hani sosyal medyadan hani akışlar oluyor ya, önüme düşüyor.
Evet.
Ay diyorum yaratık mı gördüm? Kap geçiyor.
Aynen.
Yani bunları izleyen çocuklar var.
Peki bunun ne olmalı? Tamam, yanlış.
Filtreleme olmalı. Belli bir yaş, hayatın belli bir yaş grubunun, eee, belli bir yaş grubu kısıtlama olması.
Ya, bu nasıl önlenebilir? Peki sosyologlar, psikologlar bu konuyla ilgili ilgilenmiyorlar.
İlgilenmiyor. Bir duymadım ben. Aslında çok sosyal medyayla ilgili, eee, var aslında hani, eee, sakıncalar var ama şimdi bir hani amiyane tabirle çocuklar te cep telefonuna dünyaya geldikleri için, eee, bunu a ebeveyn de bunu kısıtlayamıyor.
Aynen, maalesef.
Şey olarak kısıtlanması gerekiyor. Bir mesela YouTube'da o var. Çocuklarla ilgili video yayınladığım zaman çocuklara özel diye işaretlemem gerekiyor.
Evet.
Çünkü onu yaygınlaştırmıyor, çocukları da deşifre etmiyor.
Hımm.
Onun gibi mesela diğer mecralarda TikTok'ta var mıdır bilmiyorum.
Hı hı.
Instagram'da var mıdır bilmiyorum çünkü çok yaşları küçük insanları da görüyorum. Eee, kendi ürettikleri mecraların ya kendi ya da devletin bu konuda bir, eee, düğme gibi bir şey koyması gerekiyor. Hani varsa da benim haberim yok. Çünkü bu kadar, eee, yani kı kısıtlı mod uygulaması olması gerekiyor.
Bilemeyeceğim, yani.
on sekiz yaşından, aaa, düşük çocukların, eee, buralara girmemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Öyle bir yasa çıkartılabilir. Ama yoksa onun dışında dediğin gibi kıyamet kopar. Bizim TikTok'umuza karıştı, bizim Instagram'ımıza karıştı, biz istemiyoruz.
Aynen.
İstediğini söyleyemezsin efendim. İstediğini söyleyemezsin. Git tükürüyorsan evde tükür.
A, bir de <clears throat> bir de şöyle bir şey var.
Olmaz yani bu ya. Saçmalık Elmas yani.
Geçenlerde yine yine sosyal medyada ister istemez ama, hani, bakarken bir gö se senin de dediğin gibi ister istemez yeni doğum yapmış insanların, işte, su içerisinde doğum yapma anları.
Hı hı. Buyur. Hı hı.
Yani bire bir bildiğin doğum yapma anları, bebeğin dünyaya geldiği an.
Evet, evet. Her şey meydanda.
Ya arkadaşım, yani bunu benimle niye paylaşırsın?
O tı tıp olarak bakman lazım.
Hani, ne anladın? Yani şimdi ben onu gördüm, ne oldu? Yani anlatabiliyor muyum?
Hı. Sen yine e, sen yine güzel bir şey söyledin.
Yani bir bebek dünyaya geliyor. Evet. Orada, işte, <clears throat> havuz içinde yanında, işte, kocası, hemşiresi, doktoru, ıvırı zıvırı bebek dünyaya geliyor.
Ve bu dünyaya açılıyor.
Ve evet, evet, sosyal medyada görüyorum yani.
Canlı.
Evet. <clears throat> Bu dedim nedir ya? Hayır, ben onu izlemek istemiyorum.
Ama önüne düşüyor, görüyorsun işte.
Ö hani önüne düşüyor.
Hı hı.
Hasbinallah ve ni'mel vekil diyorum.
Demek onları da izleyenler var.
A a anlayamıyorum.
Hani şunu Elmas, sevinç, sevinçlerini ve sevinçlerini paylaşıyor.
Anlamakta da zorlanıyorum.
İnsanların sevinçleri, e, üzüntüleri herkese göre farklıdır. Sana, seninki farklıdır, benimki farklıdır da yani hakikaten sosyal medyada bir doğumu niye başkası izlesin?
Yani ben Sev bunlar genelde yabancı içerikler, yabancı içerikler.
Benim çocuğum dünyaya geliyor. Ben izleyeyim. Evet.
Yani yabancıların çekmiş olduğu.
Tamam, yabancı içerikler olabilir.
Yani senin sevincini, hani ben sevincimi, eee, arkadaşlarımla, dostlarımla elbette paylaşırım ve dünyanın bir ucundaki insana da en mahrem anlarımı niye seyrettireyim? Yani ben toplumu anlayamıyorum.
İşte
Dünya toplumu, insanlık nereye gidiyor anlayabilmiş değilim.
ben de anlayamıyorum. Bununla ilgili kafa yoruyorum, bulamıyorum.
Hakikaten bulamıyorum yani.
Çünkü çünkü sosyal medyada ne kadar çok absürtlük yaparsan görüntüleme o kadar yüksek.
Ve görüntüleme yüksek.
Evet. Sen ben yapalım. Yok bizi kimse izlemiyor. <laughs>
Yani
Gerçekten bu ülkede işini düzgün yapan, hangi alanda olursa olsun işini düzgün yapan, bu topluma bir şeyler verebilen, topluma farkındalık yaratmaya çalışan o yani çok değerli e, bilim insanları var, felsefeciler var, akımlar var.
anlayabilmiş değilim.
Onları izlemiyorlar.
İçe içerik üreticilerinin bir konuya, bir temaya bağlı olarak ya düşüncelerini ya da bilgilerini aktarmasıdır.
Ha. Hı hı. Evet.
Yani bilgilerini aktarır koyalım, eee, ya da düşüncelerini anlatır.
Bunlar görsellik aktarıyor.
Bu da toplumun ne düşündüğünü, eee, toplumla bir paylaşımdır.
Hı hı. Yok. O devir kapandı.
Yani ben düşüncemi paylaşabilirim. M misal konuşuyorum, bilgimi paylaşırım.
Var, yapanlar var. Onları yapanlar da var. Var.
Yani
Ama kayboldu. Demek istediğim az görünüyorlar. Yani bu diğer dediğim bahsettiğin e, ipini kaçıran nesne söyledi.
Aynen öyle. İpini kaçırmış, doğru söyledin.
Ha, ipini kaçır, ipini kaçıran vatandaşlar daha fazla izleniyor.
Aynen.
Adam amuda kalkmış <laughs> yine önüme düştü. <laughs>
<chuckles>
Ay gülüyorum sinirden. Adam amuda kalkmış. Bak kap, ayaklarını kapının üstüne kaldırmış, başı aşağıda. Oradan çekim yapıyor. Binlerce izlenmesi olmuş ya. Hayret ettim ya. Şimdi onu ne, sen niye gösteriyorsun? Niye yapıyorsun öyle hareketler?
Yani Hayır, bir de şöyle bir şey var.
Değişik. Ben anlayamıyorum. Kafayı sıyırdık herhalde.
Yani ben oraya girmiyorum, onu izlemek istemiyorum ama senin önüne düşüyor ve iki saniye bile olsa, hani akarken iki saniye bile olsa iz bu bir bu bir aslında insan kandırmaca değil midir?
Evet. <laughs> Geliyor. Evet, iz, izlenme olarak algılıyor. Tabii. Tabii ki. Tabii ki öyle.
Yani siz sosyal medyada insanları kandırıyorsunuz.
Tabii öyle.
Çünkü mesela atıyorum X Elmas bir baktı burada bin altı yüz bunlar neyi görüntülemiş diye merak edip giriyor.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii merak da var tabii ki.
Atıyorum. Ya da işte milyonlar, aa bunlar neyi merak? Sonra bunlar bunda <laughs> diyorsun yani bunda izlenecek ne var diyorsun. Ya insanları da aldatıyorlar.
Evet.
Çünkü bir, hakikaten bak önüne düşüyor.
Sosyal medya algısı böyle işte.
Sen onu inerken hareket ediyor şey, içerik görüntülüyor oluyorsun.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Halbuki ben onu görüntülemek de istemiyorum.
İz, izle, izlenmiş oluyor. Aslında izlemiyorsun.
Görmek de aynen.
Senin düştüğü için görüntü olarak alıyor ve o yayılıyor.
Aynen. Ama bu, ama bu bir kandırmaca değil midir?
Tabii kandırmacı. Tabii kandırmacı.
Yani hasbinallah ve ni'mel vekil mi diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Sosyal medyanın başka tür... Ya zaten ben şeyi anlayamıyorum Elmas'cığım. Günlük hayatta mazbut olan insanların sosyal medyada bir canavara dönüşmesini seyrediyorum.
Aynen öyle.
Ay abuk subuk hareketler yapıyorlar. Ama günlük o günlük hayatta o insan ne kadar mülayim.
Acaba, e,
Sosyal medyada değişik hareketler. Aa diyor, diyorum ki aa buna ne olmuş? Sosyal medyanın acaba cazibesi mi var?
ya da bas, bastırılmış duyguların dışa vurumu sosyal medyada.
Bir ekran şeyi mi var? Fırlıyor oraya. Evet. Evet. Dilan Polatlar çok var yani velhasılı kelam.
Aynen öyle. Ne diyeyim, Allah, artık eskiden Allah insanı ıslah etsin derdi.
Allah insanı sosyal medyadan uzak tutsun.
Şimdi, <laughs> şimdi Allah, aynen Allah sosyal medyayı ıslah etsin diyeceğiz.
TikTok'lardan diyeyim. Diyelim, diyelim.
Yani <clears throat> sevgili dinleyicilerimiz, e, Özgür İstanbul takipçileri abone olmayı unutmayın. E, inşallah abone olursunuz. Bize destek verirsiniz. Biz bu...
TikTok'a giriyoruz mu efendim?
Hayır asla.
<laughs>
Ben girmem. <laughs> TikTok bizlik bir şey değil.
Ay deneyelim kız.
Deneyelim.
Anne var. Bizde yok potansiyel.
<laughs> Hatice şaka yapıyor. <laughs> E, efendim, e, sosyal medyanın bir çeki düzene gelmesine inanıyoruz tabii.
Kesinlikle evet, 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 evet. Evet.
E, esprili ama e, inşallah da biraz e, dokunduk.
Hı hı.
Dokunduk yani hakikaten bir yara diye düşünüyoruz.
Dokunduk, evet. Dokunduk. Aslında daha da uzun konuşabiliriz ama dediğim gibi hani e, çok fazla süremiz de yok. E, bu başlı başına bir erozyon olarak görüyorum ben.
Aynen. Çok güzel söyledin, evet, erozyon.
Ha, sosyal medya erozyonunu yaşıyoruz. Hatta biraz önce başka bir konuda da konuşma gerçekleştirmiştik. Bu sosyal medyanın yalan rüzgarı gibi yeni içerikler üretip gerçeklerle bizi uzak tutması ve gerçek hayatı da göremiyoruz.
Aynen. Aynen.
İnsanların acılarını da göremiyoruz. Ölümlerini bile insanlara unutturuyor bu sosyal medyadaki bu akışlar, bu saçma sapan şeyler.
Göremiyoruz.
Onun için büyük bir erozyon.
Ağzına sağlık.
Kim ne derse desin. İşte deniyor ki sosyal medya işte e, yeni yılın buluşu, işte bilmem ne çağın buluşu.
Aynen öyle. Aynen.
Biz buluş olarak onu kullanmıyoruz. Biz sunuş olarak onu kullanıyoruz.
Ağzına sağlık.
Ha, buluş değil, e, sunuş. Yani ab, abuk sabuk hareketler, abuk sabuk gösteriler. Yani insana ait olmayan saçma sapan davranışların olduğu e, ve aşırı bir toplumu tahrik eden, Toplumun dinamiklerini böyle yok etmeye eğilimli e, içerikler görüyoruz ve bundan da son derece rahatsızız.
Ağzına sağlık, evet. Hiç haz etmiyoruz.
Yani bizim dillendirmek istediğimiz aslında konu buydu.
Aynen.
E, yoksa içerikler güzel üretildiği zaman da hepimize faydalı, yararlı bilgiler edinilebilir. Ama ne yazık ki bunları çok fazla göremiyoruz. Faydalı işler e, yapan e, insanlar olduğu kadar çok sayıda da e, gerçeğin dışında e, saptırılmış şekilde içerik üreten vatandaşlarımız var. Bunlarla ilgili inşallah ne yapılır e, bilemiyorum, onu artık onu ilgili kurumlar gereğini yapar diye düşünüyoruz.
İlgili kurumlar inşallah bir çekidüzen verir.
Bugünkü konumuz da e, sosyal medya üzerine türeyen, e, yani sosyal medya üzerinden para, haksız para, e, haksız kazanç sağlayan insanları biraz konuşmak, biraz eleştirmekle e, gündemimizi açtık.
Haksız kazanç.
Tekrardan başka bir konuda, e, başka bir e, e, fayda sağlayacak konuda tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz.
Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.